Evet sevgili izleyenler, şu anda Keşan Cumartesi Halk Pazarı'na doğru ilerliyoruz. Şu anda vatandaşlar kendilerine yakın pazarda, halk pazarında alışverişlerini yapıyorlar ve evlerine dönmenin telaşına başladılar. Sabah 10'da kurulan pazar saat 17'ye kadar devam edecek. İşte şu anda da pazara doğru ilerliyoruz. Ve çarşıda da yoğunluğu görüyorsunuz. Pazar yerinin girişinde HES kontrolü gerçekleştiriliyor vatandaşların. Vatandaşlar HES kontrolü gerçekleştirilerek pazar yerine alınıyorlar.
Buyur abi.
İşte şu anda HES kontrolünü gerçekleştiriyor Keşan Belediye Zabıtası ekipleri. HES kontrolü için şu anda vatandaşlar sırada bekliyorlar.
Gençler, kardeşler bir tane kodu söyledim yeterli.
Bu taraftan da alışverişini yapan vatandaş bu taraftan da çıkışı sağlıyor. Şu anda pazara doğru ilerliyoruz.
Evet, küçükler için.
Evet bak abi ya.
Evet, küçükler özel.
Bak el salla, el salla Erdoğan abi. El salla.
Ali amca ya merhaba. Yedek geldi yaşına, şarkı başına.
Evet, şu anda pazar yerini izliyoruz.
Domates 4 lira, salata patlıcan 4 lira ver. Domates 4
HES kontrolü gerçekleşen vatandaşlar pazar yerine giriş yapıyorlar. İşte pazar yerindeki yoğunluk ekranlarımızda sevgili izleyenler.
Bir kilo 5 lira abi.
Şu anda HES kodu kontrolüyle pazar yerine giren vatandaşlar alışverişlerini yapıyorlar sevgili izleyenler.
Abla bir kilo. Abla bana bir kilo verir misin?
Birazdan bunları bırakıyoruz.
İşte Keşan Halk Pazarı, Cumartesi Halk Pazarı bugün yayınlanan genelgeyle, İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle bugün açıldı. Vatandaşlar da HES kodu uygulamasıyla pazar yerine alınıyorlar. Burasının dışında 6 noktada da pazar yeri kuruluyor, pazar kuruluyor. Semt pazarları, çarşamba pazarı, perşembe pazarı kuruluyor. Yine Erikli ve Yayla'da salı pazarı var, cumartesi halk pazarı var. Toplam 7 noktada bugün herkesin ve salı pazarı, Belkop'un oradaki salı pazarı da bugün açılan noktalar arasında. Herkes evine en yakın noktada pazara çıkacak.
Al içi, al içi, al içi. Evet, elimin ihtiyacı, elimin ihtiyacı abi.
Evet, işte Keşan'da Cumartesi Halk Pazarı'ndaki son durum böyle sevgili izleyenler. Vatandaşlar saat 17'ye kadar alışveriş telaşında. Saat 17'de pazar kapanacak. Genelde esnafın ve vatandaşların maske kuralına riayet ettikleri gözlemleniyor.
Al limonat kaldı abi.
Domatesler alsaydı çıkarayım onları.
Al 50 tane 10 lira 50 tane.
Ablam ne yapıyorsun? İyiyim abi, sen nasılsın? Merhaba. Evet sevgili izleyenler, Keşan'da kısa bir cumartesi pazar turu yaptık. Son durum böyleydi. Keşan Halk Pazarı'nda vatandaş HES kodu uygulamasıyla, Keşan Belediye Zabıtası ekiplerinin HES kodu uygulamasıyla pazar yerine alınıyor. Ve daha sonra da alışverişlerini yaptıktan sonra vatandaşlar evlerinin yolunu tutuyorlar. Pazar saat 17'de sona erecek. İşte şu anda da HES kodu uygulaması.
Kolay gelsin Sayın Hocam.
Sağ ol.
İyi yayınlar.
Sağ ol.
Abi çıkışlar bu taraftan. Kardeşler bir bize geçebilir. Anne, çoluk çocuk var.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun.
Evet, şu anda girişte bir hayli yoğunluğun olduğu gözlemleniyor. HES kodu için vatandaşlar HES kodu kontrolü için bekliyorlar. Bakalım biraz da Keşan Çarşı tarafında neler var. Pazar yerinden çıktık. Biraz da Keşan'ı gözlemleyelim. Keşan'da çarşı nasıl?
Hemen bana da göndersin bari.
Şu anda da Demirciler Caddesi'nde pazar yerinden çıktık. Demirciler Caddesi'ne doğru ilerliyoruz. Oradan da Alparslan Türkeş Meydanı'na bir bakacağız. Bir pazar yoğunluğu gözlemleniyor. Caddelerde ve sokaklarda da.
Geçmiş olsun. Mehmet Ali geçmiş olsun. Görüşürüz. Merhaba hocam. Evet, Keşan caddelerinde dolaşıyoruz. Şu an Demirciler Caddesi'ndeyiz. Alparslan Türkeş Meydanı'na doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Marketlerde de yoğunluğun var olduğunu gözlemliyoruz. İşte bugün 8 Mayıs 2021 Cumartesi ve Keşan'da Cumartesi manzaraları, tam kapanmada Cumartesi manzaraları diyoruz. Şu anda da Alparslan Türkeş Meydanı'ndayız. Buradan İnönü Caddesi'ne doğru ilerliyoruz sevgili izleyenler. İnönü Caddesi'nde de kuru yemişçilerde bir yoğunluk olduğu, gıda satış yerlerinde bir yoğunluk var. Şu anda İnönü Caddesi'nde Cumhuriyet Meydanı'na doğru ilerliyoruz sevgili izleyenler. Bankamatik ve PTT önünde de bir yoğunluğun olduğu gözleniyor. Merhaba.
Merhaba.
Ha, tamam, bekleyin.
Merhaba. Evet, İnönü Caddesi'nde ilerliyoruz. Merhaba. Merhaba. Vatandaşlarımız kuru yemişe büyük ilgi gösteriyorlar. Bu tam kapanmada kuru yemişlerin önü gerçekten bir hayli kalabalık. Banka önlerinde para kuyruğu var. Para çekme kuyruğu, işte Akbank şubesi. Evet, Cumartesi Halk Pazarı'ndan başladık ve Keşan'ı gezmeye devam ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Cumhuriyet Meydanı'na geldik.
Evet, Keşan Halk Pazarı'ndan başlayıp şöyle Keşan'ı kısaca dolaştığımız bir canlı yayınımızın Cumhuriyet Meydanı'nda sonuna geldik. 8 Mayıs 2021 Cumartesi gününden Keşan manzaraları böyleydi sevgili izleyenler. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere. Ben hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere.